Evet arkadaşlar, Pelin'e nevresim takımı aldık. Değil mi Yağmurcuğum?
Aç aç.
Şimdi açacağız ama Pelin duymasın. Elsa'nın nevresim takımını aldık arkadaşlar.
Aç aç.
Ee, neydi öbür deseni?
Bu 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 bu.
Evet.
Aç aç.
Gündüz bu şekilde oluyormuş. Gece de ışıltısı oluyormuş. Değil mi Yağmur? Evet arkadaşlar, şimdi bunu hemen açalım.
Aç aç.
Yatağa serelim. Hemen Pelin'i çağıracağız. Pelin! Gelir misin? Şu yas, e, yatağın altına yastık vardı, onu alacağım ama hemen gelmen gerekiyor.
İşim var anne.
Ama lütfen Pelin koş.
Üf, tamam geliyorum.
Yağmur sen niye yattın? Kalk da ablam ve yastığı falan görsün, gel. Gel.
Ne?
<laughs> Sana sürpriz hediye almıştık Pelin.
Fazla da gülemiyorum anne, kusura bakma ya.
<laughs> Beğendin mi? Ay bir de ne güzel biliyor musun Pelin? Bayıldım. Çarşafı nasıl biliyor, biliyor musun? Yatak koruyucu şeklinde bak.
Yes. Yes.
Peki hiç.
Yes.
Dur şimdi ışığı kapatınca çok güzel olacak. Ama Yağmurcuğum kalk annem ya.
Yağmur kalk. Yağmur. Gel.
Beğendin mi Pelin?
Beğendim.
Ama hiç de beğenmiş gibi de değilsin ha.
Kalk. Hani güleceğim de uçuyorum var yani, gülemiyorum. Işığı kapat da biraz.
Ben bayıldım. Evet bak şimdi ışığı kapatınca ne olacak biliyor musun? İyi ki de almışım ha. Pelin bak şimdi. Kapatayım mı? Görmek istiyor musun?
<laughs>
Aç aç.
Bak. Ya.
Oha!
Süper ya.
Akşam en azından karanlıktan korkmayacağım. <laughs>
<laughs> Ben bayıldım ama görüyor musunuz arkadaşlar?
Aç aç aç. Aç aç.
Çok güzel. Çok
Akşamları artık korkmayacağım ya uyurken. <laughs>
çok pahalıydı. Kızımı alamıyordum ama bu sefer en sonunda kızımı aldım.
Hani ışığı da açsana.
Süper ya.
Işığı aç da bir yatayım bari.
Bayıldım ama ya.
Aç aç.
Bak. Pelin biraz düzgün yat kızım. Kapat bacaklarını.
Kapat yine anne ışığı. Yine kapat.
Bak. Ay çok güzel ama ya.
Acaba üstüne yatarsan bana da geçiyor mu? Aa, geçmiyormuş.
Ay çok güzel. Değdi ama bu paraya, yemin ederim. Bak Yağmur bile bayıldı ha.
Sabah hiç sabaha kadar kalkmaz ki.
Güle güle kullan kızım.
Bu neyle anne böyle ışıklı?
Işık, gece ışıltısı oluyormuş.
Fosforlu mu? Fosforlu bu.
Dur bir daha kapatacağım. Çok hoşuma gitti. Bakar mısın?
Bir de şuraya koyalım.
Tamam Yağmur var ya karanlıkta ışıklı diye gelir biliyor musun buraya? Hiç çıkmaz.
Güle güle kullan kızım. Şimdi de Yağmur'u alacağız. Tabii Yağmur konuşamadığı için arkadaşlar.
Anne!
Ne sevdiğini de bilmiyorum. Artık göstereceğiz birkaç tane nevresim.
Anne bir şey diyeceğim. Ben bunu ne kutusu yapacağım biliyor musun? Tablet kutusu yapacağım.
Ama çarşaf olayı çok hoşuma gitti Pelin ya. Yatak koruyucu şeklinde.
Ya dur.
Altından kaymayacak artık. Yağmur çok mu beğendi kızım?
Ben
Bak. Çok beğendi ya.
arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Sana da alacağım.
YouTube'dan bir şey göstereceğim size tabletim. Anne iki dakika kapatma, tamam mı? Ha, hemen göstereyim. Şifre neydi ya? bir iki üç.
Bu sene vallahi Pelin maşallah bir tablet aldık. Nevresim de aldık. E, tatile de götürüyoruz seni. Artık bir şey istemezsin.
Arkadaşlar lütfen şu kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen. Abone olun şu kanala ya.
Ama ilk başını göstersene.
İlk başı. Dur bir dakika. Dur.
Ana ekranı aç da onu göster diyorum. Oraya tıkla.
Arkadaşlar şu kanala abone olun lütfen. Abone olmanızı istiyorum. Bizim kanalımız çünkü bu.
Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim kızlar.
İzlenme otuz B'ymiş.
Evet.
Abone otuz dört.
Ama bu üçüncü kanalımız ne yazık ki.
Eski. Evet.
Hadi hoşça kal diyelim Pelin.
Ben hoşça kal demeyeceğim, yatacağım. Görüşürüz. Sen video mu çekiyordun ha?
Evet.
E ben de hiç video çektiğin hanım niye bu telefonu böyle tutuyor diyor. Telefonu böyle tutuyor arkadaşlar böyle. Hadi neyse. Ne diyeyim?
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, butonu basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.